Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. İlk Hunger Games videoma hoş geldiniz. Ee, buradan direkt rotama gitmek istiyorum. Bir arkadaşımdan öğrenmiştim bu rotayı. Arkadaşım mı? Yani arkadaşımdan kesin YouTuber, YouTuber'dandır da. Çıkalım abi şuradan hemen. Hadi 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 hadi. Şuraya gideceğim. Helal. Yardır abi. Şimdi Iron Set olmak istiyorum. İnşallah güzel armor bulurum. Hemen gidelim. Çık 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 çık. Hadi abi, hadi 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 hadi. Biraz korkuyorum açıkçası. Hop. Hop. Çık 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 çık. Hala iyi şey çıktı. Bir dakika. Gidebilirim. Şimdi rotadan devam edelim. Of, hadi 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 hızlı. Şuradan gidiyoruz. Evet, iyi. Tamam abi. Şimdi bir ok olsa çok güzel olur. Devam edelim. Uf. İnşallah çıkartmayacağım. Deathmatch'e kalırsam atacağım. Abi buradaydı ha. İki diamond. Tamam abi. Video bence çıkar. Stick de var. Acil crafting table. Evet abi. Hemen gidelim crafting table bulalım. Şu evlerde vardı sanırım. Olmayabilir. Hadi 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 hadi, hadi hızlı gitmem lazım. Çünkü şeyim kötü. Gözüm kötü. İnşallah inşallah vardır. Oğlum şunu nerede ya? Ha. Tamam. Hadi. Crafting table.
Adam olmasa çok yoktur. Adam var sanırım. Korkuyorum. Aha. Tamam. De. Crafting table. Crafting table. Neredesin yavrum? Yavrum. Oh, crafting table istiyorum ya. Şu binada var gibi. Orta mı lan burası? Girelim abi. İnşallah var. Dur. Gel. Hadi abi. Çık abi, çık ortaya. Crafting table. Diamond kılıç yapacağım. Ne istiyorsun? Adam. Eğer yapamazsam sırf senin yüzünden ikili team. Gidiyorlar sanırım. Burada yukarıda aşağıda. Aha buldum. Nasıl gideceğim? Evet arkadaşlar. Şimdi terör estireceğiz falan. Gel buraya. Yavru. Gel. Gel yavru. Tamam. Hadi abi. Şimdi gel. Gel yavru. İyi vurdu. Hop. Kardeşim. Hacker. Abi.
Eğer bu hacker'sa gireceğim içine şimdi. Bir dakika. Eğer hacker'sa ez yazıyor. Eğer hacker'sa bu videoyu koyacağım. İzleyeceğim abi. Olmadı keseceğim. Burayı keserim. Ama izleyeceğim yani. O nasıl vurdu öyle ya? Ben çok fena şey vurmadım mı onu? Adam çok mu iyi pro? Gamer yazıyor. Çok mu iyi? Çok iyi vurdu. Hah, deathmatch. Tamam. Hiç kesmeme gerek kalmadı. Nerede o? Bu. Team'lar hiç sıkıntı yapmıyor. Sanırım değil. Ama hackse Kilauro olabilir. Hadi. Adam taktik yapıyor. Adamı ben şey yaptım ya. Aha. Hadi hadi gir gir birbirinize girin. Makro. Şey var ya adamda. Böyle bir tuşa basarsın direkt geçer yakar ya. Ama kullanmayın şöyle makro ya. Kullanmayın. Bakacağım, izleyeceğim. Eğer şeyse koyacağım abi. Abi makro. Abi makro ya. Evet arkadaşlar. İzleyici, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize kötü bakmayın. İyi günler.